Türkiye'nin Bağımsızlık Savaşı bundan 100 yıl önce Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın ordunun başında bizzat yönettiği 30 Ağustos 1922 Dumlupınar Meydan Muharebesi ile sonuçlandı. Anadolu annesi o günleri şöyle anlatıyordu. Biz yana kavrulu ordumuzun taarruza geçip bizi kurtarmasını bekliyorduk. Sonra bir gün şu çeşmenin ardından başı kalpaklı süvariler rüzgar gibi geçip gittiler. Anladım, bizimkilerdi. Köye çığlığı bastım. Kemalin askerleri! Kemalin askerleri deyimi hep titretmiştir içimizi. Anası oğluna seslenir gibi Gazi'nin demiyor, başkomutanın demiyor, paşanın demiyor, Kemal diyor. Canından birinden bahseder gibi. O Kemalin askerleri. Kemalin askerleri ve bu bir avuç Anadolu insanı emperyalizme karşı, dünyayı dize getirmiş emperyalizme karşı belki bilinçsiz bir tepki gibi, belki derinden gelen bir içgüdüyle karşı durmaya başladı. Bir avuç insanın karşın durmasını hem Batılılar hem İstanbul yönetimi çılgınlık olarak niteledi. Bir avuç Türk ne yapabilir diye. Ama sonra baktılar ki bu bir avuç Türk giderek millet olmaya başlıyor. Emperyalizmi yenebiliyor. O zaman da övgü olarak ya bu Türkler ne çılgınmış dediler. O çılgın Türkleri Nazım Hikmet şöyle tarif ediyordu. Kocatepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Kayalıklarda şayak kalpaklı nöbetçi okşayarak gülümseyen bıyığını seyrediyordu Kocatepe'den dünyanın en yıldızlı karanlığını. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerenin yanında birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Ali Onbaşı bir şimşek hızıyla düşündü ve şu türküyü duydu. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın, yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim. Atatürk 1924'te Dumlupınar'da 30 Ağustos'ta yaptığı konuşmasında Türklüğün karşısında yürüyen çürümüş gölge adamlarının Türk vatanından sürülmeleri düşmanların denize dökülmesinden daha kurtarıcı bir harekettir derken Nutuk'ta bu büyük zaferi anlattıktan sonra ise şöyle devam ediyordu. Efendiler, işte şimdi diplomasi safhasına geçebiliriz.
Güzel bir söz vardır. Süngüyle zafer kazanabilirsin ama o süngünün üstüne oturamazsın. Atatürk büyük zaferden sonraki diplomasi girişimlerini anlatmaya işte bu cümleyle başlıyor. 30 Ağustos zaferi 1922'den sonra bu topraklarda başarılmış her şeyin ana tohumudur. 30 Ağustos zaferi yaşlısı, kadını, genci, erkeği yani 7'den 70'e bir mücadelenin adıdır. 30 Ağustos zaferi tarihe gömülmek istenen bir milletin küllerinden doğuşunun, şahlanışının, tarih sahnesinde yeniden çıkışının ilanıdır. İstiklal mücadelesini 30 Ağustos zaferiyle taçlandıran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm milli mücadele kahramanlarımızı ve Kemal'in askerlerini rahmetle anıyoruz. Şanlı zaferimiz kutlu olsun.